Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللّٰهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. إِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَنْ يَكْفِيَكُمْ أَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِنَ الْمَلَائِكَةِ مُنْزَلِينَ. بَلَى إِنْ تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا وَيَأْتُوكُمْ مِنْ فَوْرِهِمْ هَذَا يُمْدِدْكُمْ رَبُّكُمْ بِخَمْسَةِ آلَافٍ مِنَ الْمَلَائِكَةِ مُسَوِّمِينَ. وَمَا جَعَلَهُ اللّٰهُ إِلَّا بُشْرَى لَكُمْ وَلِتَطْمَئِنَّ قُلُوبُكُمْ بِهِ وَمَا النَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ. لِيَقْطَعَ طَرَفًا مِنَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَوْ يَكْبِتَهُمْ فَيَنْقَلِبُوا خَائِبِينَ. لَيْسَ لَكَ مِنَ الْأَمْرِ شَيْءٌ أَوْ يَتُوبَ عَلَيْهِمْ أَوْ يُعَذِّبَهُمْ فَإِنَّهُمْ ظَالِمُونَ. Sadakallahul azim. Nitekim andolsun ki siz sayı ve kuvvet bakımından zelil ve güçsüz kimselerken Allah Celle Celaluhu Bedir'de kesinlikle size yardım etmişti. Öyleyse Allah'tan hakkıyla sakının ve peygamberiyle birlikte er meydanında sebat edin. Ta ki siz şükür edebilirsiniz. Vakta ki sen Bedir'de müminlere Rabbinizin size indirilen meleklerden 3000 ile yardım etmesi size tam manasıyla yeterli olmaz mı diyordun. Evet, tabii ki bu yerler bu yeterli olur ama savaşın zorluklarına Allah için sabır ederseniz ve Peygamberin emrine karşı gelmekten hakkıyla sakınırsanız o müşrik olanlar O müşrik olanlar da sizin üzerinize hiç beklemeden süratle işte şu anlarında ansızın gelecek olurlarsa Rabbiniz size kendilerini sarıklarla atlarının perçembe kuyruklarını da beyaz yünlerle nişanlayan meleklerden 5000 ile yardım edecektir. Allah Celle Celaluhu melekleriyle yaptığı bu yardım hususunu ancak sizin için bir müjde olsun ve kalpleriniz onunla korkularından sükunete erip iyice yatışsın diye yapmıştır. Zaten yardım ne savaşçılardan ne de meleklerden değil, sadece aziz ve hakim olan Allah katındandır ki o hiç yenilmeyen yegane galiptir ve galip ederken de mağlup ederken de hikmeti gözetendir.